Evet.
Yine ormana geldin galiba.
Ne bileyim buldum bir şeyler abla işte.
Selam olsun. Or burası Fatsa. Fatsa'dan selam olsun.
İnşallah yılan mılan yoktur.
Diken ucu topluyor. Da gelinimize geldik. Hayırlı olsun. Şöyle gezelim dedik. Fındıklara bakın arkadaşlar. Bakın. Bormak gibi olmuş. Görüyorsunuz, pıtrak gibi. Vallahi çok güzel.
Haftada ilk fındığı öğreneceğim.
İri. Gülüm bunlar çok iri maşallah. Bizim oradan iri sanki.
Ya buranın fındığı şey erken olur abla. Hem iri olur.
Baksana bak. Bura, bura saat sekizinci ayda başlarlar sanki toplamaya.
Ayın yirmi yirmi beşi gibi başlarlar. yirmi beşinde falan başlarlar.
Vallahi.
Ha işte de var ha, iki tane anla.
Oğlum palas.
Alabiliyorsan bilmiyorum.
Bakın. Mağazalar başı değil mi burası?
He, mağazalar var. Akıl tepesi de diyorlar.
Ne, ne tepesi?
Ha ha.
Akıl tepesi de diyorlar, mağazalar başı da diyorlar.
Akıl tepesi mi? Biz, biz bugün buraya akıl almaya mı geldik?
Bilmiyorum.
Düşersen ha şöyle alabilirsen. Şurada tutarım.
Burası akıl tepesiymiş.
Şey. Ayakkabının aşağıya yanında kayarsan. Ben yaptırayım
Böğürtlen tikenleri de var Ecim buralarda.
Ha var, belki gelsin, iyice bilmiyorum abla.
Böyle bakın. Sahil, deniz
Deniz bir tarafta diyorum.
Düşersin düşersin.
karşımızda görüyorsunuz.
Gel bak.
Bilmiyorum.
Şurada da şey var değil mi?
Ha şu çalayım mı?
Pa- kapalı pazar var. Bak arkadaşlar şurası da kapı.
Ha işte pazarı görüyor muyuz üstün? Daha şunlar hep pazar öyle.
Gördüm anne gör.
Ha, ha ora.
Bakın o şeyler hep kapalı pazar.
İşte kapalı pazar. Ha oraya kadar geçiyor. Düşersin isteyelim elimi.
Meyrem düşersin Ecem.
Neden? İndir madem oraya teli geçtin mi sen? Eten topla da aha şunu da al aha şu eline. Düşersin. Elimi tut deyin elimi. Ben elimi tutarım. Dur eteğe taktım kız. Ayakkabı olmasa yanında.
Vallahi. Karadeniz'e kurban olayım ya. Her taraf yemyeşil.
Ay, nereye?
Şuna baksana bahçe yapmışlar. Ama bahçelerinde fasulye yok sanki. Aha gelinin elini tutuyor.
Ama oraya aşağı gitti ya. Ya.
Bir aşağı gönderdi ya beni. <laughs> Çıkarmak için elimi tutacak
<laughs>
Aha onu ama gör, gördüm ya orada ne güzel.
herhalde.
Bak şunları yeni dikmişler. Bir daha gel biber veriyor. Daha onları yeni dikmişler.
Bahçelere.
Bahçelere.
Pırasa tohumları toplanmamış da. Bizi nereye götürüyorsun?
Biz daha böyle geçiyoruz.
Şöyle şuralara bakalım, oradan aşağı geri dönüyor.
Evet.
Ne var buralarda? Şurada bakalım.
Biz yol karıyla geçiyoruz.
O zaman niye gelmiş oluyorsun? Niye geldin?
Akasyalar. Biz bunlara tiken ağacı diyorduk. Şimdi akasya diyorlar ana onlara. Onların yap çiçeğinden şey bile oluyormuş.
Kız düşersin, kız düşersin.
Gitmiyorum bu yana.
Meyrem bunun reçel bile yapıyorlar gülüm.
Bak, bak, bak. Ayakkabıyı değiştir, naksını giydim böyle.
Başka zaman gelirsin Meyrem, düşersin kız. Allah korusun kız.
Dur, düşersin.
Şey diyor, diyor, şey diyor zaten.
Birisi daha toplamış değil mi?
Daha daha gülüm daha. Dibin.
Daha diye, bir toplu girme diye, daha daha diye.
<laughs> Girme diye daha daha diye.
Görümce işte.
<laughs> Görümce işte.
Görümce ne yapacağım?
Görüm görüm gör taşı demişler.
Ha.
Ha maşallah. Ha bunları da ben toplayayım ha. Aşa, ana sen uzanma.
Aşağı aşağı.
Sen şu telefonumu tut da ben şunları alayım.
Ben bunları alayım böyle koyayım.
Baksana şurada var mı nasıl güzel.
Anne aşağı gitme aşağı. Bak ille görücü karınca.
Anneciğim gitme. Daha gülüm. Bir kere olsa da alsak ha şunları.
Aşağısı boş boş, aşağısı boş. Aşağı gideceğiz.
Birini aldım, biri gidiyor.
Aşağısı boş. Ama bir sürü karınca var.
Karancak bunlara da çok
Hem de çok var. Haydi hadi gezmeye çıktık ver verelim.
Gezmeye çıktık. Şey, gazi olmayalım. <laughs>
Sorma aşağı doğru gitmeye. Adımız gezmeye çıktık, ormana girdik hele haydi.
Baksana.
Gitme Gülsüm, gitme.
Anne şunu tut da şunları da.
Yok, yok, yok aşağısı kötü, gitme.
Aşağısı boş.
Anne ha ya.
Aşağısı boş.
Ha ya.
Hani Mervecan hani?
Daha ya gülüm anneciğim daha.
Kızım yavrum köten mi aşağısı?
Vallahi hiç, hiç aklım.
Düşersin sen, ben ben.
Sağ bu kenarlardan toplamış.
Yok düşmüş geçiyor.
Ayağımda terlik var.
E, tellik var, iyi şey var.
Lastik olsa, ayakkabı olsa yine giderdim de. Bak, baksana gülüm. Boş mu acaba altı?
Altı boş boş ev, aşağısı boş çiçek dikeni. Aşağı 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 düşün.
Görüyorsunuz arkadaşlar diken uçları.
Aşağı düşün.
Yok be. Dışarı çıktım mı şey diken ucu çıkıyor. Otlar. İstediğin çeşit. Vallahi. Bakın. Hastane ne tarafta kalıyor şimdi?
Karşıda.
Karşıda dön. Şu çocuk parkının olduğu yer mi yoksa?
Yok yok. Nerede ben de göremez.
Daha hastane. Şu ortada bir tarafı beyaz, bir tarafı cam komple bak.
He.
Orada devlet hastanesi.
Sen karşında.
He he. Karşı taraf. Buralar site işte.
Of.
Bu site ben geldiğimde boştu.
Acarlar kule.
Hep dolmuş buralar.
He?
Şu yukarıdaki, en yukarıdaki site boştu ben geldiğimde. Oralar dolmuş.
Dolmuş kızım. Buralar hep dolmuş. Baksana. Böyle. Gözümüzün gördüğü. Vallahi. Yine siz bir kavurum buldunuz yiyeceğiz.
Böyle oraya kadar gidelim geri dönelim. Haydi oradan daha iyi şey. Dedi ki akıl tepesine, akıl tepesine sen de mi geldin dedi.
Akıl tepesine akıl almaya geldim diyeceğim.
Ha, akıl almaya geldim dedim. Ben akıl tepesine mi geldin sen dedim. Dolmuş buradan geçiyor abla, geri gitmeden.
Sen şimdi buradan mı biniyorsun şeye?
Dolmuşa bindim buradan ağrım gelen dolmuşa biniyor kapının önünde.
O zaman buradan hastaneye gidiyorsunuz.
He, buradan hastaneye gidiyor. Dönüyor geliyor buradan ağrım geçiyor.
Hı. İyi.
Ay böğürtlen var.
Hani kız? Anam toplamıştı sabah. Dur bir dakika yakından çek. Vay, görürüz. Artık olur.
Hmm. Siz gelmeseniz böğürtlenin mörücenin yerini de öğrenemeyecektim.
<laughs> Bak.
<laughs> Geldiğim günden beri evdeyim.
Daha sen de yeni geldin ki.
Yeni geldim, daha yerleşemedim bile.
Hacıma.
Nasıl hiç kabaklanmış.
Anne. <laughs> Evden çıktım bak, böğürtlen de buldum.
Yok seni ben de bakıyorum.
He.
Siz ileri geldiniz.
Ha, şuraya ay abla gel.
Buna yedin diyorlar. Yehinin yerinde yedin biter diye. Bura diyorlar da ana.
Aha.
O lafı niye kullanmışlar?
Öyle oldu işte, öyle bitiyor.
Efendim. Abo. Yine bunun koyusuna çattın. Hani elimizde bir şey yok ki. Poşet alsaydık ya. Bir şey alsaydık.
Yerini öğrendik ya, ben gelirim toplamaya, canı niye sıkıyor? <laughs>
<laughs> Sen gelirsin de biz gelemeyiz. Bizden daha orada çıkmamış bakın.
Ah.
Sen ye sen ye.
Al ben toplarım, var daha bir sürü oraya dur.
Dursun.
Anne te şey, cebine koysana telefonumu.
Ah anne.
Te cebim yok.
Ha, o da böğürtlen getiriyor. Ne kadar sen?
Etmeme.
Ben ne kadar kısmetliyim ya. Hazıra konuyorum.
Aha.
Daha verdi bak. Evde yürük çocuklarla beraber yürük.
Ee, çocuklar onu yemez yemez.
Onun yerini öğrendik ya. Götürün ben onu.
Bir de hiç çıkmadım akıl tepesine dedi. Böyle çıkıp da şuradan aşağı indi.
Ana, baksana daha kırmızı. Ben de böğürtlenim var ya anne, senden almıştım ya.
He.
Böyle abile tomurcuk olmuşlar evin yanında. Onun yanına şey yapmam lazım, sergen yapmam lazım. Bakın.
Dikkat et, karıncalar var, karınca var.
Tek elimde telefon olduğu için.
Her şeyde karınca.
Bu on gün, on güne kalmaz gülüm. Pazartesi gelsen bunları hep toplarsın ha.
Aha, toplarım ben.
Topla da meçer yaparsın.
Bunun reçeli de güzel oluyor. Sabah kahvaltıyı burada yaptık. Saat sekiz kaçtı?
Hani yani meyve yok mu?
sekizi on geçiyordu.
Tamam, ben haydi götür, elimizde götür
Kö-
Ben şuraya
tamam.
köyden çıktık.
koyayım. Bak yaprak da buldum.
Köyden çıktık arkadaşlar. Sağ olsun Meyrem bizi almaya geldi.
Ha.
İndiğimiz yere. Oradan kahvaltımızı yaptık. Şöyle dedik, yediklerimizi eritek dedik.
Bu burada mı şeker?
Keşke bir şey alsaydık elimize.
Ne anne?
Daha arabalar daha hastaneye giden.
He he, dolmuş arabalar işte. Durak orada. Durak orada anne. Oradan ağrım böyle geliyor, buradan ağrım gidiyor.
Bakın.
Durağı yukarıda.
Buralar da dolar Ecem bu yakında.
E şuradan abla işte zamanımız yok işte. Bir daha geldiğimde çıkartırım. Buradan ağrım ben çıktım böyle geldim şu.
Burada bir hafta sonu geleceksin cuma akşamından, cumartesi, pazartesi gideceksin.
He, cumadan geleceğim. He, şu av sitelerin o taraflara doğru çok yer var. Gezmek lazım işte, gezeceğim. De
Salatalıklara çangal yapmışlar bakın. Anne gördün mü? Bizimkiler hiç öyle yapmadı. Daha çalıya doğru şey yapmış, dökmüşler.
He he öyle öyle yapacağım. Öyle.
Fasulyeler dökmüş. Vallahi çok güzel. Oh, hiç, hiçbir şey değil de denize bak ha burada. Aa, buraya çık denizi seyret.
yukarıdan daha güzel görünüyor.
Yukarıdan daha mı güzel?
Şu havlu sitenin oradan daha güzel görünüyor da. Zaman yok.
Şimdi bunlar hastaneye mi gidiyor şimdi Cem?
He, bizim oradan bizim hastaneye gidiyor. Bizim evin önüne gidiyor.
Aziz Allah, la ilahe illallah.
Haydi gel.
Bunlar toplasınlar. Benim elimde var. Haydi gidelim.
Su koymuşlar köpeklere göre.
He, yurdumun duyarlı insan. Su koymuşlar köpekler.
Bıçak koymuşlar, su koymuşlar.
Canlılara. İşte merhamet böyle bir şey.
Burada ha buralarda bir de ya bunda ya şunda günüylü varmış.
He, Mehmet'in Selma'nın kardeşi.
He?
Selma'nın kardeşi Kemal.
Kemal yok o neredeymiş? Buralarda mı?
Ama bir iki sitenin birindeymiş, hangisini bilmiyorum.
E, yok ondan başka bir günüylü daha var. Ee, Osman mı diye. Osman soyadını bilmiyorum. Baban öyle dedi. Ben oradan geçeyim demiş.
He, bu sitelere geçen var Mehmet'in kardeşi.
Meyrem bu deriyi kapatacaklar diyorlardı, üstünü diyorlardı.
Onu köprü de yaparlar abla. Kapanacak bir şey.
Öyle duydum ben geçen geldiğimizde.
Daha gel de şu köprü de var orada. Oradan da
Işıklı köprüde mi var? Bilmediğimiz çok yer var. Az, o işte orada yaşıyoruz. Fatsa'da, Fatsa'ya geliyoruz, gidiyoruz. Bir işimizi görüyoruz.
Onlar daha ileri gitmiş.
Şey, daha daha olmayın.
Ha.
Yani
Bu tarafta da var onun. Ee, daha ileri doğru.
İyidir. Hayırlı daha iyi.
Ee, Yozgat var mı kardeşim? Çocuk parkı da var abi. Çocuk parkı.
E?
Baksana da.
Ha park var site ya orası. Sitenin içinde park var. Anne her taraf şey. Orman hayır.
Haydi anne haydi gitme bir daha.
İleri gitme haydi.
Saat on iki gelmiş anneciğim.
Ezan da okunuyor haydi.
Saat üç buçukta araba gidiyor buradan arkadaşlar. İşte sab- sabah geliyor.
Haydi.
Pazartesi, perşembe, pazartesi, perşembe geliyor Fatsa'da şey köyümüzden direkt araba. Üç buçuk gibi buradan kalkıyor. Biz de böyle dedik işe güce başlamadan gidek ziyaret edek dedik. Bizim geldiğimiz köprü mü yoksa orası? He.
Yok yok bu ışıklı köprü. Gece ışıkları yanıyor.
Biz buradan geçiyoruz da.
Yok yok.
Yok bu ışıklı köprü abla bu yaya için.
Bizde aşağı yok.
Araba yolu için değil ha şu ışıklı köprü.
Şu he demir şeyi.
He, gece güzel o ışık yanıyor böyle.
He.
Mevzu halamın kızı da o sitelerine, ha o köprünün ucundaki sitelerin birinde oturuyormuş işte. Yunus Emre sitelerinde oturuyor.
Mavi olan yerde mi?
Bilmiyorum orada üç site var işte. Onların birinde oturuyormuş da. Yunus Emre sitesi diye geçiyormuş onların oturduğu yer.
He. Teyzemin kızı var burada oturuyor da onu sö- onu söylüyoruz. Burada çok kişi kö- köyümüzden çok kişiler var. Aa şunları bile merücenin içine topluyorlar Ece.
Ya.
Cevek diyoruz ya. Topluyorlar onları.
Hadi kıyana. Sen etendeki ne şimdi?
Hoca.
He. Elen kabal bir daha gelirken bu tarafa. Çok evin içinde ısı, sıcakladım, gel ha buraya bak, serin serin. Es. Değil de çok sıcak olursa püfür püfür esiyor. Aa, ne güzel esiyor, görüyor musun?
Hmm.
Aziz Allah, la ilahe illallah.
Allah Allah.
Kızıl, aa, kızıl otları da var anne.
Allah'ım.
Bunların içine biz elmaları koyardık bak.
He.
Şu kızıl otu. Onların içinde görünsün diye töngelleri koyardık. Elmalar sararsın diye koyardık. E gidi şu ot, kızıl ot.
Ben ne
Kız bir gittiğin yere bir daha gitme. <laughs> Meyra.
Niye?
Fındığa bakacağım diyorum. Pıtrak gibi.
Çok çok baksana pürüz gibi.
Burada, burada bizim oradan çok maşallah.
Buralarda çok.
Var var gülüm. Bir de patakları da iri. Çok iri, çok iri. Dur, dur, dur. Öyle tutsana. Geldim bak.
Çımbır çımbır maşallah.
Maşallah.
Sene bak geçen sene bu sene
Bu sene iyi buralarda. Ama yeri de temiz bak, düz.
temizlemişler.
Temizlemişler yeri.
Temizlemiş ama güzel. İki sene daha fındık bahçesi olur. Sonra buralar da sit olur.
Hiç sorma daha iyi.
Ee, daha nereler açılmış olur mu?
Kabaklar bize duran kabakçı demiyorlar ki.
<laughs>
Baksana otun içinde bile kabak var.
Karadeniz'de buldu otun içine bile kabak ekmiş işte.
<laughs>
<laughs> Karadeniz'de deyince düşününce.
Ana! Ana! Duymuyor ana. Bakın otun içinde bile kabaklar dökmüş, çiçekler. Dur kabağını bulabiliyor muyum bakayım. Çiçeği var mı? Yok, çiçeği var. Daha dökme, dökmemiş. Çiçekleri var.
Bakın çiçeklerine. Bunların dolması da güzel oluyor. Ben kabaklarla oynarken gittiler. Ne güzel bahçelerde domatesler dökmüş. Üzümlere. Ben de yapacağım böyle şey, sırık yapacağım domatesleri artık. Yanına geldik. Çok da şey yapmadık. Yemek çok yemiştik. Az yürüyüş yapalım dedik. Çuvallara fasulye dikmiş bakın kardeşim. Meyrem de yeni taşındı. Kardeşim önce geldi, tadilat işlerini falan yaptı.
Üzüm kiminmiş?
Bugün ikinci kat daha.
Fasulyeler ama gülüm şey, çiçeği dökmemiş ama.
Yok o gölgede olduğundan abla daha dün akşam getirdi buraya güneş.
Diye uyan dedi, uyan dedi, uyan dedi. Oradan getirmiş.
Onu Fihri dökmüş gölgede dün akşam getirmiş.
Su, su verdi yine. Ya.
Hmm. Bilmiyorum onu da cansız.
O kadar dikmiş işte, yeter.
He, do.
Yeşilliği var işte.
Şu salatalık tohumu da olsaydı daha
Yeşil.
He.
şöyle.
Topla şimdi doldurma Yok biber o.
Bunlardaki domates mi Cem?
Bunlar biber, biber.
Arka bahçe orada o avluya dikmiş de ben dik, bugün diktim onları. Oradan söktüm de buraya getirdim güneşi.
He.
Ha, şu, şunun kıyısını biraz daha şey et
Aa şu domatesler.
Şu uvaz da var burada bir tane hurma yapar.
öyle.
Onu Fihri dikmiş ha. Şurada bulmuş şu tarafta köşede de.
He,
Buraya getirmiş dikmiş, şurada tutmuş.
bak. Bunlar açlar.
Hurma aşladı söz, onda da hurma, hurma aşladı söz.
He, hurma aşatı sus. Cennetim. Bu in, incirin inciri yok galiba, yok.
Ay inciri ne güzel oluyor bunun.
Vallahi.
Üzümü de çok güzel.
Oluyor oluyor da da zamanında.
Köye de götürdük biz değil mi anne?
Ha, zamanında, zamanına var da.
Dokuzuncu aya doğru.
Bizimkiyle aynı herhalde.
Dokuzuncu onuncu aya doğru. O geç oluyor.
He he.
Ama güzel oluyor.
Sizinki gibi oluyor Gülsün, sizinki gibi.
He. Ama boya gitmiş. Çıkması zor.
Budamışlar onu budadı. Eve gölge yapıyordu budadılar.
O şeylerde ne var? He, eve gölge yapıyordun.
Kum anne onlar kum.
Burada da oturmuyor masası.
Bunlar bol mu?
Kum doldurmuş şunlara. Yağmur sel oldu. Oradan aşağı kumu götürürken doldurmuş ama. Sel dolmadı öyle bir sefer.
He.
Bunlara. Bunlardan bayağı çuval da getirmiş şimdi. Onlara ya seneye ölmezsem patates dikeceğim.
Çuvalım var.
Ha, şunları da oraya yere dikmiş.
He he o biberler dolduydu. Oradan bugün söktüm onu. Temizlendi yukarıdan aşağı oralar da.
Olsun. Yap, yavaş yavaş. Hepsi birden olmuyor.
He daha yeni yeni hemen hemen.
Daha dün bir, bugün iki. Hepsi birden olmuyor.
Ama açar akşamdan sana atarım resmini.
Akşamına bari resmini atacağım da ben saksı, saksı getiririm de bana da yetiştirirsin.
Akşamdan.
Sana elinden güzel yetişiyor. Ben bundan götüreceğim ama. Bunun çiçeğini de bitlenmiş emme ya.
Ama bu çok güzel oluyor. He o öyle olmuş. Bu sene oldu bilmiyorum. Geçen sene öyle olmuyordu ama bu sene öyle oldu.
Bitlenmiş. Ondan götüreceğim.
Yine arabada hiçbir şey olmadan o kadar gelmişler ya.
He, hiçbir şey olmuş. Hiçbir şey kırılanın olmuş mu Gelühen?
Eşyaları da hep kendi paket.
İstanbul'da oturuyordu.
He.
E, buradan taşındı.
Güzel paketlemişlerdi. Eşyalar da çiçeklerimde bile kırılan olmamış. Bunu bile kırmadan getirmişler.
He, şey adamın şeyine verdin ya.
He. Kırmadan getirdiler.
Ay, kalk.
Bunu da geçen sene diktirdim. Bak bu sene canlı.
Bu kaynana dili dedikleri öbür değişim o.
Öbürkü o farklı, o bu değişik bilmiyorum.
De de. Kaktüs mü diyorlar? Buna bir şey diyorlar.
He, kaktüs.
Kaktüs. Güzel olmuş ama çiçeklerine baksanıza.
O çok güzel açıyor. Akşam açar, ben sana atarım resmi. O akşamleyin açıyor. Gündüz açmıyor.
Su da çok güzel açıyor. Bu
He, o da kırmızı kırmızı çiçek açıyor. O da güzel.
çiçekleri gitmiş ama açıyor. Harika ya. Gerçekten çok güzel. Bakın bunu da yetiştirmiş saksıda. Kaktüs. Aloe verası. Sağ olsun tut yaprağı, tut ağacı şey. Amca dedi alın kızım dedi, sarması güzel oluyor falan dedi annem de alın dedi. Ama biraz daha tazeyken tabii geçmiş, biraz zamanı geçmiş. Görüyorsunuz yaprakları var ya, sanki üzüm yaprağı gibi bakın. Siyah tut. Kara tut işte. Çok güzel.
Kara tut, o kara tut.
Kara tut.
Toplamış da getirmiş de bizi bu. O bir öptü gelin.
Çok güzel ya. Böyle bak. Bahçeli evi çok seviyorum ya.
Ee?
Bahçeli evi çok seviyorum. Gelin bir de içeri bakalım.
Allah
Nasıl bir duygu? <laughs> Yakında gelinin geldi.
Allah razı olsun. Allah herkesin canını sağ etsin.
Yarın yine geliyorum daha hemen. O da geliyor. Sen de geliyorsun.
Tabii tabii yakın gibi olur mu?
Şimdi biz de e, sabah kahvaltımızı yaptık burada. Sonra yürüyüşe çıktık. Ha, sarma sardık ya, fasulye yaprağından. Onu da ateşe koyduk birazını. Bir de dedik yemeğimizi eritek dedi. Şöyle geceye de çıktık. Fas'ta şöyle bir dolaştık. Aslında biz buraya born akıl almaya gelmiş. <laughs> Ay, böyle bak oturduğumuz yerden şey de gözüküyor. Dışarısı da gözüküyor. İki tane köşeli cam.
O şey var ya, orada Kemal'ın karısı varmış diyor ya, çok iyidir o. O gelinim çocuğu olmadan gördüydüm ben. Emoş yanımdaydı benim.
Bakın fasulye yaprağından sarmayı da koyduk.
Emdiyen onu seve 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 bir ediyordu. Seviyordu.
Bize poğaça yapmış. Poğaçaları aş yapmış.
Açsana geri, nereden görüksün öyle? Bunu geri çek, kapıyı kapa.
Fırından gözüküyor anacığım, gözüküyor.
Gözüküyor görüksün, ben göremiyorum da herkes göremiyor zannediyor.
Bakın. Ondan sonra şimdi Yapraktan, fasulye yaprağından sarma sardık sebzeli, yine onu da koyduk ateşe. Koydu sağ olsun. Yavaş yavaş acıkmaya da başladık. Gitmeden önce çayımızı da içeriz. <laughs> Sen yük olduk değil mi gülüm?
Yok ben de yüküm. Misafir bereket yüklü oldu.
Öyle aynen. Tabii. Bahçeden de toplarız inşallah.
Bahçeden uzaktan annem getirmiş.
Ha.
Köyden.
Annem getirmiş.
Hmm, köyden.
Kameradan sıkılıyorlar çocuklar. Alışkın değiller ya. Benim Elif'imin mezuniyeti. Ben sizleri öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Vakit ayırdığınız için. Hepinizden Allah razı olsun. Biz şimdi çayımızı içeceğiz. Doğru evimize geçeceğiz inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.